Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir Minecraft videosunda daha birlikteyiz. Bugün sizlere eee Minecraft sıfır nokta on dört nokta sıfırda nasıl C dört mod indirebileceğinizi göstereceğim. Mod, e, bunun için gerekli olan şeyler Mod for Minecraft ve Block Launcher. Bunların ikisini de Play Store'dan indirebilirsiniz. Ve eğer fark ettiyseniz, bir önceki videolarımı biliyorsanız, bu mod tanıtımlarının hepsini Mod for Minecraft'ta yaptım. Yani e, mod indirmek için bence ye, ye, e, Mod for Minecraft yeterli ama tabii çok ayrı, böyle çok gelişmiş modlar istiyorsanız o farklı tabii. Şimdi ön- Mod for Minecraft'a giriyoruz. En üstte Browse Mod yazıyor. Tıklıyorsunuz. Ve üstte e, yazı yazmak için bir yer var. Tıklıyorsunuz oraya. Ve oraya C dört yazıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi karşımıza çıktı. Giriyorsunuz ona. Ve gördüğünüz gibi burada bir patlatma örneği var. Burada e, en aşağıya iniyorsunuz. Install tıklıyorsunuz ona. Ve yüklenmesini bekliyorsunuz. Tabii bu basit bir şey olduğu için hemen yükleniyor. Sol alt köşedeki import'a tıklıyorsunuz böyle yer karşınıza gelince. Tekrar import'a tıklıyorsunuz. Ve texture pack setinize eklenmiş oluyor. Şimdi ben bunun bir örneğini yapmıştım. Onu size göstereyim şimdi. Bir yeri patlatacağız. Minecraft'a girersiniz. Sadece oynarsınız yani. Evet. Şimdi tanıtımı bölümüne giriyoruz. Ve bölüm karşımıza geldi. Bu, bu yer karşınıza gelir, C'lere tıklayın, yani tek basılacak şeye. Ee, şimdi ben bunu daha önce ayarlamıştım. C dörtleri koydum. Şimdi bir patlatalım. C dördü şuraya bir koyalım.
Daha sonra Detonator mu? İşte bu elimdeki şeyden o C dördün üstüne tıklıyorsunuz. Ve onu e, artık düğme bastığında patlayacak. Başka bir bomba patlamayacak. Şimdi bir e, ve sağdaki C dörde basarak o e, şeyi, bombayı patlatacağız. Şimdi basıyorum. Arkadaşlar oyundan attı, bir dakika. Arkadaşlar orasının şimdi patlamış hali. Oyundan attı. Daha önceden yapmıyordu. Nedense şimdi yaptı. Ve gördüğünüz gibi böyle büyük bir çukur açtı. Yani çok güçlü bir şey. Tabii evinde bu kadarını götürdü. Eve, neredeyse eve değil yere zarar verdi. Yani böyle çok güçlü bir bomba. Görüyorsunuz evin halini. Ve köylüler evsiz kaldırabiliyor tabii. Yani güçlü bir bomba, güzel. Ee, yüklemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve abone olun ve like atın. Bir daha abone olun, bir daha like atın.